Burcu Esmersoy.
Burcu Esmersoy efendim. Birkaç gün önce gazete sayfasında yer aldı bu haber. Biz haberi okuyunca çok şaşırdık. Burcu'dan bir açıklama var. Önce haber neydi hemen okuyalım. Burcu Esmersoy yaklaşık 2 aydır birlikte olduğu yazılımcı sevgilisi Nazım Akmendil'in jestiyle karşılaştı. İş insanı sevgilisinin geçtiğimiz ay kapak olduğu dergi için kesenin ağzını açtı. Nazım Bey sunucunun yaptırdığı özel çekim ve kapak olması için dergiye 300 bin lira ödemiş. Şimdi biz bu haberi görünce neden çok şaşırdık onu da söyleyelim. Evet, üstüne para verip kapak olan ünlümsü isimler var mı?
Var. Var var.
Of, ne isimler var.
Var.
Dergiye para veriyor, 200-300 bin lira para veriyor, kapak oluyor, sayfa sayfa yer alıyor. Dergiyi kim alıyor diyeceksiniz? Zengin sevgilisi alıyor. Bütün dergileri topluyor, bir de o dergi yok satmış oluyor ama kime yok satmış oluyor?
Ya da yakın ya da yakın çevreye yok satmış oluyor.
Sevgiliye.
Bir ürünle poz veriyor. Hem o şeyden alıyor, üründen alıyor. Hem işte öyle var öyle kategoriler.
Şimdi Burcu Esmersoy ne diyor? Bu ara arkadaşımın derdine saygımdan onun yanında olmak adına, evet biz de niye cevap vermedi Burcu Esmersoy dedik. Hatta haberi kendisine çektik, ilettik ama hiç cevap yoktu. Biraz buralardan uzak kaldım diye ortalığı boş sandınız galiba. O kapaklar parayla yapılmıyor diyor ve ben bu haberleri kimin tarafından yapıldığında biliyorum diyor. Birilerini işaret ediyor. Acaba Burcu'nun kastettiği isim, hani okul önlerinde benim dedikodumu yapıyorsunuz diye isim vermeden ima ettiği Aslan Doğan Turan ile Raşel Araz mı diye düşünmeden edemedik.
Raşel Araz. Evet. Raşel Araz da dergilere kapak oluyor.
Birileri benimle uğraşıyor diyor.
Evet.
Birileri benimle uğraşıyor. Alt metni bu.
Valla evet.
Ama ben biliyorum kimin benimle uğraştığını diyor.
Kim olduğunu. Sana şu kadarını söyleyeyim Gülşen. Hani Burcu Esmersoy'a sen daha yakınsın, tanıyorsun ama ben Burcu Esmersoy'un bugün herhangi bir yayına para vererek kapak yaptırdığını, kendini ya da sevgilisini onu kapak yaptırdığını düşünmüyorum.
Burcu'yu da demeyelim.
Çünkü o kadar güzel, o kadar havalı ve firmalar, markalar tarafından o kadar tercih edilen bir yüz ki niye üstüne para versin? Yani Burcu Esmersoy bugün stüdyoya girecek, sizin için özel pozlar çekecek dediğinde ben herhangi bir yayının para ver de sen ancak öyle kapak olabilirsin diyeceğini hiç zannetmiyorum. O ancak ne için geçerli? Hiçbir şartta kapak olarak düşünülmeyecek bazı kişiler var. Onları bir anda böyle dergi kapaklarında falan görüyorsunuz ya da sosyal medyada yayın yapan bir takım şeylerde, dergilerde. O zaman diyorsun ki bu belki bir torpille ya da parayla olmuş olabilir ama Burcu o listede değil.
Burcu tam aksine üstüne para verirsin o dergiye kapak olsun diye.
Hiç zannetmiyorum. Hele 300 bin falan.
Yani öyle bir isim Burcu.
Aynen işte. Ya verdiği pozu anında haber olmasa bile o kadar güzel durmasını biliyor.
Burcu
Işığı, giyimi, havası.
doğruya doğru, yanlışa yanlış söyleyelim.
Yani evet hiç.
Bu masada her zaman doğruları konuşuyoruz. Burcu istese her ay bir derginin kapağında yer alır.
Olur ya.
Onu da belirtelim.
Kesinlikle.
Çünkü çok güzel bir kadın, giydiğini çok iyi taşıyan bir kadın ve de çok iyi poz veren bir kadın.
Bak kızcağız
Ben gazetede çalışırken en çok Burcu Esmersoy'un kapak olduğu dergilerin fotoğrafı gelsin diye beklerdim ki biz onu birinci sayfaya çok yakışan bir kadın Burcu Esmersoy.
birinci sayfaya koyardı. Evet, hatta bazen şey, aynen böyle yılbaşı öncesi falan gazeteler ne isterler?
Sayfada açardık onun fotoğrafları. Sayfayı açar çünkü Burcu.
Birinci sayfaya şöyle o siyasetin ekonomi şeyini biraz böyle rahatlatmak için güzel bir kadın kenarda.
Hoş, güzel bir kadın.
Ya şunu dediklerini hatırlıyorum. Yok mu bir Burcu Esmersoy'la ilgili haber? Bak hiçbir şey yokken bir Burcu Esmersoy haberi yaratırdık, arardık. Burcu bir şeyler söyle diye.
Yani o yüzden Burcu dediğimiz gibi hani imkanı yok.
O parayla falan kapak olacak gruptan değil. Öyle bir grup var.
İmkanı yok.
Burcu'yu mu arıyorsun?
Burcu'yu aradım da ben yorumumu yaptım zaten diyor.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Yayın bittikten sonra tekrar <laughs> deneyin.
Tamam, şeydeymiş, sporda dersteymiş şu anda.
Burcu.
Ne olacak? Bir iki dakika bir alo desem Burcucuğum.
Çok iyi.
Neyse tamam peki.
Evet.